Arkadaşlar Honda'nın beş yüzlük lansmanında sıra sonunda C B R beş yüz R'a geldi. Biliyorsunuz ben spor motosikletleri çok seviyorum. Bu da beni bayağı bir açıkçası heyecanlandırdı. Kırmızısı çok hoşuma gitti. Bir de kafadan baktığın zaman geniş duruyor. Yani gidip bir yere motoru bıraktığınız zaman böyle kafenin önünde böyle altı yüzlük binlik gibi duruyor. Özellikle hem siyahı var. Bu arada siyahçı mıyız, kırmızıcı mıyız? Onu bir not alalım aşağıya, yorumlara yazalım. Bir böyle kırmızısı var, bir de siyahı var. Hangi rengi alırdınız bir söylerseniz sevinirim. Ben kırmızıyı çok beğendim. Yani böyle dolu dolu alev alev gözüküyor makine. Hemen sadece bir üstüne oturayım. Şimdi bindiğin zaman arkadaşlar böyle yetmiş sekiz buçuk santim bir sele yüksekliği var. Çok rahat basıyorum yere. Buyur abi gel geç sen. Gel. Arkadaşlar burası araçlar dolu. Bir arada onu inceleyelim mi abi, olur mu? He? Verirsen binerim bir tur. He? <laughs> Değişelim.
Değişelim.
Yani oturduğunuz zaman bak böyle oturdum. Çok rahat ayaklarım yere değiyor. Artı bak şimdi bir yetmiş sekiz boyla kapandığınız zaman önde burada bir mesafe kalıyor ama şuraya böyle bir tatlı cam isteyeceğiz. O yüzden şimdi Mevlüt Bey'e teşekkür ediyoruz. Ben size bazı birkaç detayları veriyorum. Gelin motorda neler var. En çok dikkatimi çeken şeylerden birisi kafa tasarımı. Bak motorun kafası güzel olmuş. Yalan yok ve burada bak şöyle aradan boşlukları görüyor musun? Burada gizli kanatçıklar var. Dışarıdan çok belli olmuyor ama buradan görebiliyorsun. L E D farları falan güzel. Bak bir yakalım. Yani hem Amerikan parkı hem L E D farları motoru birazcık açıkçası yakışıklı göstermiş. Yine tüm seride olduğu gibi bak bunda da Michelin lastik geliyor. on yedi on yedi lastiklerimiz var. Burada dört pistonlu Nissin kaliperlerimiz var. Radyal kaliper arkadaşlar bunlar. Dikkat ettiyseniz şöyle gösteriyorum. Radyal kaliperlerimiz. Amortisörlerimiz ters teleskopik ve burada ne gördün? Bak şovaları görüyorsun burada. Big piston forklar var. Aynı ekran üç modelde devam ediyor arkadaşlar. Super Sport'ta, Naked'da ve Enduro'da. Buradaki joystick sayesinde traction kontrol tuşu falan aşağıdaki menüleri gezebiliyorsun. Burada böyle hareketler, temayı değiştirme gibi özellikleriniz var. Anahtarla çalıştırmamız devam ediyor. Amortisörlerimiz ayarlanmıyor bu arada, sabit. Maalesef, maalesef ki ride by wire'ımız yok. Yani ne diyorum? Telsiz gaz kolundan bahsediyorum. Onun dışında dediğim gibi alev alev devam ediyoruz böyle motosiklete. Egzoz yapımız üç modelde de aynı. Kuyruğu göstereyim. Kuyrukta da ön taraftaki havalandırmalar gibi bak buradan da geçişler var, görüyor musun? Karşısı gözüküyor buradan. Stop grubu benim hoşuma gitti. Fena değil. En azından şöyle baktığın zaman bir süper sporta yakışır sivrilikte duruyor. Nasıl? Kuyruk güzel. Arkada A B S'yi falan artık anlatmama gerek yok. Ön arkada Nissin kaliperler geliyor. Maalesef yani en azından spor makinalarda şurada bir Quick Shifter olsun istiyordum ama maalesef Quick Shifter da vermemişler. Vermemişler etmemişler diyoruz ama arkadaşlar beş yüz C C segmentinde bu fiyatlara kalabilmek için mecburen bazı şeylerden fedakarlık etmek gerekiyor. Bunlardan da saydıklarım bunlar da baş sebep. Şimdi bak şimdi şöyle aynaları katlıyorsun. Görüyor musun bak. Apache severler burada mı? Aynaları katlayıp gezebileceksiniz. Önermiyorum. Bunu park ettiğinizde yapın arkadaşlar lütfen. Motosikletin bir fiyatı var. Açıklandı. üç yüz seksen yedi bin liralık bir fiyatı var C B R beş yüz R'ın. Yani fiyatlar Her videoda söyledim, bunda da söyleyeyim. Arkadaşlar maalesef ülkemize bir vergi geldi. Sevdiğimiz, bindiğimiz motosikletlere vergi koydular. Bundan ötürü umarım fiyatlar burada kalır ama lansman fiyatları için bence fena değil fiyatlar. Bunu şimdilik söyleyebilirim. O zaman ne yapalım? Bir kaskımızı takalım. Şu canavara bir binelim. Kaskımızı takalım. Çıkalım. Bir de gazlayalım bakalım neler yapabiliyormuş C B R. Artık motor bile uçak aşina gelmeye başladı. Önce N X beş yüz, sonra Hornet beş yüz, ardından C B R beş yüz. Tınısı aynı, gaz yemeleri hemen hemen aynı, hemen hemen değil bayağı aynılar arkadaşlar. Sadece burada oturuş pozisyonunuz değişiyor. Burada en spor oturuştayım şu anda. Evet, şimdi ben üzerine sığmaya çalışıyorum ve kapandığım zaman şöyle bir görsel oluşuyor. Sığabiliyorum motosikletin üzerine. Ayna görüşleri bir süper sport olduğu için tabii ki dirsek temaslarımız olmazsa olmaz. Yani bir yarış motoru sürüyorsunuz, o dirseklerinizi aynalardan mecburen görüyorsunuz. Ama dediğim gibi ya, aynada mesela hani durdun, park ettin, katladın, tekrar açtın. Bir stoper yok, yani o orada duracağı bir nokta olmadığı için maalesef ufak tefek ayarlar isteyebiliyor. Bir de şu camı birazcık daha böyle hop bombeli uzun takarsanız daha yakışıklı olur. Hem de motorunuzu dışarıdan birazcık daha büyük görme ihtimaliniz olur. Küçük değil ha, yani bugün bir altı yüzlük makine kadar geniş bir, e, kalıbı var. E, kalıbı yalan yok, motorun kendisini çok böyle gösterişini arttırmış. Birazcık da böyle bir ara hızlanmalara bakalım. üç. Gazcı arkadaşlarımızı kesecek mi bakalım. Şöyle biraz ben de spor oturayım. Şöyle bir virajım var. Azıcık sallayayım bakayım. Sallanmalı işler nasıl oluyormuş. Hazır arkam sakin. Biraz fren denemek istiyorum bununla da. Acil panik frenlerinde bu da dörtlüsünü yakıyor tüm Honda'larda olduğu gibi. Ya o küçük nüanslar hoşuma gitmiyor değil bak. Yani sen çok panik halindeyken dörtlüyü düşünemezsin ve onun otomatikman onu kendi kendine yakması benim beğendiğim bir olay bu arada. Güvenlik açısından güzel bir olay. Ah nerede şu? Ah nerede şu telsiz gaz kolu he? Bir mod koyaydınız ya. Burada bir joystick'imiz var. Joystick yardımıyla burada bak inebiliyorum. Burada ayarlara ayar şey halindeyken ayarlara giremiyorum. Burada hem anlık yakıtım yazıyor bak, görüyor musun? Burada yakıtım, burada triplerimi falan kontrol ediyorum. Benzin göstergem çok güzel bir noktada. Ekran çok okunaklı. Ekranda hiçbir problem yok. Selesi ve oturuş pozisyonu dediğim gibi Tam bir süper sport değil ama bir de ah, şu quick shifter nerede ya? Abi nerede, neden buna koysaydınız bak, bu bir quick shifter'ı hak ediyordu bence. Bir süper sport bu. Açıkçası böyle dediğim gibi çok yarış motoru sürüyormuş gibi hissettirmiyor bana. Neden? Çünkü bu tamamen oturuş pozisyonundan kaynaklı. Bu yanlış anlaşılmasın bu arada. Günlük kullanım için, yani şehir içinde de binebileceğin, çift silindir olduğu için dört silindirli gibi böyle harıl harıl yanmayan, günlük kullanımda hem yakıtı daha az hem binimi daha rahat olabilen bir motosiklet olmuş. Ama dediğim gibi oturuşu bak, gölgeme bile bak, yarış motorunda oturuyormuşum gibi değil. Gel abi geç. O yüzden biraz soft bir kullanımı var. E, süspansiyonlar keza öyle. Hani böyle çok hard, zangır zangır bir süspansiyonu yok. Böyle bir yerden geçerken seni böyle acayip bir şekilde üzmüyor motosiklet. En azından böyle tepkileri, hem gaz kolu hem tepkileri biraz soft. Ha, bu hiç gitmiyor anlamına da gelmesin. Bu arada makina beş yüz C C'ye göre fena yürümüyor. Yolu oturumu güzel, yoldaki kıvraklığı güzel. Bak sola yatır, sağa yatır, senle akabiliyor. Gidondan verdiğin tepkilere cevaplar gelebiliyor. Mesela bir şey oldu, panik değil mi? Hop atıyorsun, hop önde birileri var. Dörtlülerini yakıyor. Hani kullanımı güzel olmuş. Kim alır bunu? Yarış motoruna hazırlık sürecinde olan insanlar. İşte iki yüz elli C C kategorisinden abi ben yarış motorunu sevdim, evet devam etmek istiyorum diyorsan, kalıbı malıbı daha geniş olduğu için insanı daha mutlu ediyor. Biraz virajlarının da tadına bakmak istiyorum. Şöyle biraz yatırayım. Bir de böyle bir sağa atalım. E, çok sert deneyemiyorum, bu bir lansman, pistim yok, herhangi bir şeyim yok. Ama verdiği tepkiler kötü değil bu arada. En güzel yanı yarış motoru sürerken şu bilek ağrıları var ya. Ha, bu yüksek gidonlu olan modeller. Sadece Honda için bahsetmiyorum. Bu problemi biraz daha aza indirgiyor. Biraz düzgün oturduğunuz zaman üzerinde. Bakayım aralara maralara böyle giriliyor mu? Yani çok rahat giriliyor. Günlük trafikte falan da kullanabilirsiniz bu motoru. Tabii ki bunları önemsemiyorum, önermiyorum. Ama insanlar yapıyor ve bunlara bakmak istedikleri için biz de bir nitekim göstermekle yükümlü oluyoruz. Yürü bakayım neler olacak. yüz yetmiş beş, yüz seksen, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört. Artık sonlara doğru geldiğimi hissediyorum. yüz seksen altı, yol düz, rampa olsa da yüz doksan yüz doksan beş çıkartacağım herhalde. Evet. Gideceği hızlar bunlar arkadaşlar.
Yani ortalama yani bir yol biraz meyil olur, bir şey olur. Buna verebileceğiniz maksimum işte beş on kilometre daha koyarsınız. Redline çizgisine çok yaklaştı motor. Bir fren daha deneyeceğim. Arkam sakin. Frenleri güzel. Yani güvenebileceğiniz bir fren var. En azından N X beş yüzden daha güzel ısırdığını söyleyebilirim Hornet ve C B R beş yüzün. Bir sıfır yüz almak istiyorum. Traction kapatacağım. yüz. Şöyle bir durum var, bunu anlatayım. Bak buralara kadar çok güzel geliyor. yüz kırk. Buralardan sonra motor birazcık sağırlaşıyor. Yani daha üst devirler, daha üst hızlar için biraz daha yavaşlıyor. Hızlanması yavaşlıyor, öyle anlatayım. Hem yüksek hızlarda ne tepkiler veriyor ondan bahsedelim. Aynalarda bir kaybım yok. Şu an titreşim yok denecek kadar az. Beni rahatsız eden bir titreşim yok. Yaklaşık yüz yetmiş kilometreyle gidiyorum. Birazcık rüzgar var. Çok sıkı kapanmam lazım. Şu cam birazcık buna engel oluyor işte. Yani camın biraz daha büyük olmasını isterdim. Omuzlarım bayağı rüzgar aldığını söyleyebilirim ama bunlar zaten yarış motorlarında olan olaylar. Şu beş yüzlük serilerde ön kafayı birazcık ufak yapıyorlar. Bu birazcık bundan kaynaklanıyor. Şimdi az önce traction control olmadan kalktım arkadaşlar. Şimdi bir de bulursam müsaitlik traction kontrolü kapatıp kalkmak istiyorum. Hani denk getirebilir miyim bilmiyorum. Trafik de var. Çok böyle hot tut falan yapıyor motor böyle. Ama kalkışta yapıyor bunu. Giderken yapmıyor. Anladığım kadarıyla birazcık iyi asfaltın kalitesiyle de alakalı bu olay. Aa, sol mu var burada bak. Bak virajlar güzel ya. Yani viraj çalışabilirsiniz böyle bir motorla. Ki yani şey demiyorum, gidin dizlerinizi değdirin demiyorum da. Yol olsa böyle önümüz açık olsa sıyırıp döneceğiz buraya bak, güzelmiş. Şimdi büyük C C kullananlar için tabii ki ee, ya gitmiyor. Mesela ben kendime nasıl diyeyim, ben şimdi bin C C bir makine sürüyorum. Tabii ki bana göre yalan yok, yavaş geliyor. Ama iki yüz elli C C'den yüz yirmi beş C C'den bu segmente geçen adam için de güzel gidiyor. Şimdi bu durumu ikiye ayırıp ona göre konuşmak lazım tabii ki bunu. Traction kontrollü kalkış yapıyoruz. Farkı göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız son, iki, üç. Bak böyle tuttu bak, açmıyor. Şimdi açtı, gördün mü?
Yani başta çok kesiyor önünü motorun. Gel kankam geç. Herkes çok hızlı ya bugün. Ben şöyle sağa kaçayım. Siz geçin başkan. Aman aman. Fişek gibi millet bugün. Bak her yerden beş yüzlük sesi geliyor. Şimdi konuşmamız gereken bir diğer şey vites oranları. Hepsini de gösterdim. C B R'ın yarış motorunu ayırmam biliyorsunuz. Severim yarış motoru. Şimdi altmış kilometreye kadar indim. Hatta elliye indim. Bak ellide yürütebiliyorum motoru. Açınca böyle wow, bir acayip bir tepki gelmiyor ama bak şu yok motorda. Şak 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 şaklanmalar yok motorda. Alıyor böyle çevirdikçe pıtır pıtır yürütmeye başlıyor. Veya şanzımanı güzel olmuş motorun. Çünkü bak inmek o kadar güzel ki yumuşacık bir vites çubuğu var. Motorumuzu sürdük ettik ve son artık sürdükten sonraki bilgilerimi aktarayım. Dediğim gibi ben yeni bir başlangıç yapıyorum abi diyorsan hani böyle yeni kullanıcılara bir rain modu isterdim. Çünkü traction control böyle çok güzel çalışıyor. Güzel çalışırken kat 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 kesiyor. Böyle bir lineerlik yok açıkçası traction control'de. Hani böyle o smooth bir şekilde kesmiyor. Birazcık böyle <coughs> yaptırıyor motora. Bunları yaşıyorsunuz. Onun dışında ön takım, frenler, lastikler, viraja girip çıkma bir süper sport makine kullanıyormuşçasına değil. Biraz size yumuşak davranıyor. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bunu sürdükten sonra daha rahat anlıyorsunuz. Bak bindiğiniz zaman, bak bindiğiniz zaman arkadaşlar böyle biraz naked pozisyondasınız. Tam böyle bir süper sport sürmüyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Net bir süper sport sürüşü yok motorda. Yani normalde süper sportta selenin daha yüksekte olup basakların daha geride, gidonun da daha altında. Yani şuradan tutmam gerekiyor gidonu. Bunda ise biraz daha hani F bir motor. Naked'dan birazcık daha yatık bir pozisyonda olduğunuzu. Bu ne? Günlük sürüşlerinizi bununla daha rahat yapabilirsiniz. Şehir içinde kullanma. Sallıyorum öğrencisin. Okula okula gideceksin. Öyle eziyet çekmiyorsun yani. Artçı, arkana artçı alırsan eğer böyle ah yandım bittim belim ağrıdı olmayabilirsin. Bu detayları var. Dediğim gibi işte bir iki şeyler isterdim. Mesela aynalarda bir stoper yok. Kal, açtığın zaman böyle kalmalı, anladın mı? Hani böyle sürekli ayar yaptırabilir. Bir de ön tarafa double bir cam takmanız lazım. Yani biraz daha bombeli siyah bir cam aksesuarından bulursanız çok da güzel olur. Ha, egzoz falan isteyenlere bak bir sesini dinleteyim hatta. Şöyle bir çalıştırayım. Bütün serinin sesi aynı. Ara sıra patırdamalar var ama duydun değil mi? <laughs> Sesi de böyleydi. O yüzden C B R beş yüz R'la ilk vlogtan, ilk sürüşten bu kadar olsun. Daha detay verebilmemiz için biraz vakit harcamamız lazım kendisiyle. O yüzden arkadaşlar şimdiden teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelayıp hype'layabilirsiniz. Artık hype'lıyoruz videoları. Yani o kadar lansmanlara gidiyoruz. Buna değer diye düşünüyorum. O yüzden başka bir bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.